Bağlanmıyor.
Paylaşmıyor mu?
Evet.
Ha, aferin size.
Ama diyor bir de.
Ama bir tanesi kaçıyor.
Kaçıyor mu? <laughs>
Anne, acaba bu ne ya?
Pisi pisi diye çağır bakalım, gelir belki.
Hayır, pisi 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 pisi.
Geliyor mu?
Gelmiyor.
Allah Allah.
Arabaya önden geliyor anne.
He.
Ya.
Mila indir kızım, yesin, korkuyor senden.
Anne.
Dök gelsin, sen dök, o gelir yer kızım. Gel pisi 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 pisi.
Ben vermem.
Sen ver bak bak, diğeri de geldi.
Anne. Aa.
Gel pisi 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 pisi. Tuna bak şuraya dökebilirsin.
Bu ne lan?
Gel pisi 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 pisi. Dök oğlum, yola değil yola değil. Kenara dök. He, dök gelsin, dök. Gel pisi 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 pisi. Gel pisi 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 pisi. Bak burada gel.
Anne.
He. Gel ye, gel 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 gel. Gel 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 gel. He bak yiyor, gördün mü?
Anne miyav diyor.
Acıkmış demek ki.
Yani yemiyor ki.
Gel pisi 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 pisi.
Gel.
Bizden korkuyordur belki.
Anne hayır hayır.
Gel pisi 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 pisi.
Ne diyor?
Gel.
Korkuyor senden kızım.
Anne ne yapıyor?
Pisi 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 pisi.
Satıyor mu ne?
He, aferin Tuna, döktün mü?
Bitti.
Gel pisi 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 pisi.
Anne bitti.
Bitsin artık oğlum.
Bir tane kaldı.
Bir tane mi kaldı? Gel pisi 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 pisi.
Hepsini ona döktü.
Tamam, iyi yaptın oğlum.
Ama hepsini verdim ama.
He.
Şimdi bir kedi gelirse çok üzülür.
Anne. Anne bir tane daha var.
Niye? Bir tane tamam, onlar gelir yerler kızım. Mila senin varsa paylaştıralım biraz. Gel pisi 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 pisi. Mila birazcık Tuna'ya verir misin? Heh, tamam, hadi bakalım devam edelim.
Tamam.
Tamam. Bak kedi evi var ileride. Sokağın ortasına dökmeyin. Bak şurada kedi evi var. Bak orada kedi de varmış.
Anne başka bir tanesi.
E kaçarsın, koşa koşa gidiyorsunuz hayvana.
Yavaş yavaş. Korkuyorlar.
<clears throat> Çağır bakalım pisi pisi de. Pisi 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 pisi.
Anne orada da var.
Sen ne olacak? Sen ne olacak mı?
Hani bebek o.
Bebek mi? Tamam hadi dök yanına yesin. O tarafa değil Tunacığım, biraz yanına dök. Heh, gel pis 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 pis.
Aa, çıkıyor.
Tuna oraya değil Tuna, oradan yiyemez, yere dökmen lazım. Dök yere, dök yere.
Ay.
Ha dök dök, korkma korkma.
Anne ya.
Pis, pis, pis. Bak döktü bak. Bitti mi? Mila sen de dök kızım, yesinler.
Anne şu. Anne şurada da var.
Kızım döksene, korkma, acıkmış bak, mama istiyor.
Anne.
Mama.
Evet. <laughs> Korkma korkma.
Aa anne bizimki de bir. Onunki de yok, onunki de yok. Onunki de var.
Bak yiyor, gördün mü?
Anne ki?
O aç değil demek ki.
Anne ağzı kirli biraz. Çikolata yemiş.
Anne kedinin adı kirli mi?
Hı hı. Bak Tuna şuradaki döktüklerini yavru kediye versene yesin.
Nerede?
Bak şuraya döktün ya.
Ah.
Şunları ver yesin.
Anne şunlara bak.
Gel.
He?
Gel geri.
Gel pisi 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 pisi.
Anne kutudan aldı.
Gel pisi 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 pisi.
Gel.
Anne şuraya kutuya.
He, getir önüne koy yesin.
Anne.
Koyayım.
He.
Gel.
He Mila ver yesin kızım.
Anne ne?
Gel pisi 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 pisi.
Anne kafasını çarptı.
Öyle mi? Korktu herhalde. Gel. Mila şu kutunun içine dök yesin kızım onun içinde.
Bunu mu?
Şunun bak şurada bir tane kutu var ya, az önce içinde yatıyordu. Onun içine dök yesin.
Anne bak. Anne bak iki.
He oraya dök. Evet dök yesin.
Anne bak iki tane.
He aferin sana.
Anne çok pis kokuyor.
Gel pisi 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 pisi.
Anne burası pis kokmaya başladı.
Evet.